Kırlangıç Meryemce'ye hoş geldiniz. Bugün size mutfağımda vanilya şekerini evde kendimiz nasıl hazırlayabiliriz bunu göstermeye çalıştım. Gerekli olan malzeme cam kavanoz, 200 gram toz şekeri, bir de vanilyanın ana maddesi. Bu çektiğim videoda ileriki dakikalarda göreceksiniz onu. Büyük marketlerde şarküterilerinde satılıyor bu. Bunu ince ince küçük küçük doğradıktan sonra 200 gram toz şekerin içerisine cam kavanoza koyuyorsunuz. 2-3 gün bu kavanozun içerisinde beklemesi gerekiyor. Günde en az bir kere böyle bir sallayın çünkü o 2-3 gün içerisinde kuruması gerekiyor. Haliyle nem olduğu için şeker birbirine yapışıyor. Arada bir ben sallayarak toz haline getirdim. Parçalayıcı mutfak robotunu iyice çektikten sonra o siyah bütün büyük parçalar tamamen toz haline geldi. Dışarıdan hazır aldığımız vanilya şekerinin 3 tane tatlı kaşık dolusu bu evde yaptığınız bir tane tatlı kaşık dolusuna eşit. Onun için bundan kullanacağınız zaman çok fazla doldurmanıza gerek yok. Hem daha hesaplı, daha uygun fiyata geliyor bu şekil. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı, beğendi düğmesine basmayı, bir de değerli yorumlarınızı lütfen yazmayı ihmal etmeyin. Sizin sayenizde bu bizim bir sonraki videolarımızın daha iyi olması için inanın bana çok önemli. Bizi daha iyi şeyler yapmaya teşvik ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşme dileğiyle, hoşça kalın.